Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One'dan herkese merhabalar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Jennifer Lopez, Singapur Grand Prix'sinde kusursuz fiziğiyle göz doldurdu. 45 yaşındaki ünlü yıldız, jartiyeri ve siyah eldivenleriyle her zamankinden daha iyi gözüktü. Amber Rose, Wiz Khalifa'dan bir yıl süren evliliklerin ardından boşandı. İkilinin sancılı bir sürecin ardından ayrıldıkları duyuruldu. Rihanna, Perşembe gecesi Futbol Telecast'a katılmayı reddetti. Şovun CEO'su Les Moonves şöyle söyledi: "Onun kararına saygı duyuyorum. Bu şovda gözükmediği için üzgünüz. Ama kendisi bunu bize daha önceden bildirdi." Britney Spears 24 Eylül'de Polonya Havalimanı'nda rahat kıyafetleriyle dikkat çekti. 32 yaşındaki şarkıcı buraya iç çamaşırı koleksiyonunu tanıtmak için geldiğini söyledi. Britney Spears daha sonra bu modellerimin bir kısmını Gwen Stefani'nin de tanıtmasını isterdim dedi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.